Kavgadan 5 ay kadar sonra ilk davanın günü geldi çattı. Ahmet davacı, biz davalıyız. Gün doğmadan çoluk çocuk, yayan yapıldak yola çık.
Baba, daha gidecek miyiz?
Enişte, bir araba tutsaydık.
Yürüyün lan! Ne arabası? Koskoca adam sesini çıkarmıyor da. Hele sen hiç konuşma. Bu işi sen açtın başıma. Tövbe estağfurullah.
Şundaki cakaya bak.
Tabii caka satacak, herif davacı. Sıkışacaksın tabii, çık ananın kucağına. Çek adliyeye kardeş, aman bizi geç bırakma.
Yetiştiler.
Az müsaade edin. Müsaade. Durun şurada. Yerleşin bakayım. Bana bakın lan. Hakimin karşısında esas duruş. Tamam mı? Kemküm yok. Ne sorarsa her bir şeyi olduğu gibi anlatacağınız. Tamam mı?
Tamam baba.
Heh. Önce o bize vurdu. Asıl davacı biziz. Hakaret.
Osmanoğlu Ahmet Oğuz! Yürüyün bakayım. Dikkatli olun ha. Hakim ne sorarsa davacıyız efendim diyeceksiniz.
Gereği düşünüldü.
Doğum ve sabıka kayıtlarının istenmesine, tanıklara davetiye çıkarılmasına, başka hususların daha sonra düşünülmesine, duruşmanın 22.4.1978 gününe ertelenmesine karar verildi.
Hepsi bu kadar mı?
Daha ne olacaktı? Aferin hakime, eli çabukmuş.
Hınzırın çocuğu bir rahat durmadı be.
Ay, Her yanım tutuldu vallahi.
Belim tutuldu.
Ay,
Ay gel babacığım, gel, gel şöyle, gel koluna gel.
Geçmiş olsun. Ne dedi bakalım?
Hiç canım. İddianamede bir bok yok ki. Adam yüzümüze bile bakmadı. Dava eden utansın.
Bir dahaki duruşma ne günü?
3. ayın 22'sine. İşin yoksa git gel. Taksiciler kazanıyor davayı.
Öldün kız, nefes al artık. Gel bir kahve yapayım.
Zıkkım çıksın. Kollarım koptu. Dağ gibi çamaşır, biteceği yok ki.
Yarın da duruşma var.
Ya, Yunus da minibüs tuttu.
Bu hangisi kız?
Bu bizim açtığımız davaymış.
Hazır inmişken kızlara bir şeyler alalım dedim Ahmet'e. Üstleri dökülüyor.
Ben de perdeler yenileyem dedim, kıyameti koparttı.
Ahmet de burnundan soluyor. Para harcanacak zaman değil avrat dedi.
Öyle vallahi, bu mahkemeden çok masrafa girdik.
Ne vardı dava açacak?
Kız ben ne bileyim. Ha, yanımıza yünlerimizi de alalım, onca vakit nasıl geçer?
İyi dedin.
Hadi mahkemede görüşürüz.
Hadi size iyi mahkemeler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Merhaba.
Davacın geldi.
Yarın mahkemede görüşürüz beyim.
Ne göreceğiz aslanım? Bu benim davam. Sen düşün hakime vereceğin cevabı.
Çabuk eve git, kırarım bacağını. Git.
Gel lan buraya bakayım. Sen davacı olduğun biriyle nasıl oynarsın? Sır mı veriyorsun lan?
Uğurlar ola Yunus.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Uğurlar ola.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ulan ben size ne diyeyim? Şimdi gücüm yerinde olacaktı. Alırdım ayağımın altına, ikinizi de ezerdim.
Esneme ulan, bizi de uyutacaksın.
Davanız hayırlı olsun bacım. Gitmişken 3 metre pazen 2 çile yün al ver bana sevabına.
Olur.
Yunus ağa, vaktin olursa bize de 2 teneke çiçek yağı alıver.
Ahmet Arslan'ım, nasılsa elçiye gidiyorsun. Bizim hacıya da şu ilacı alıver.
Olur, Tamam.
sevaptır. Sağ ol.
Anam bizim oğlanın defteri bitti. Orta boy çizgililerden.
Olur.
Atlayın arabaya kız. Deli etmeyin insanı.
Geliyorum, hadi hoşça kal.
Eğlenmeye mi gidiyoruz, mahkemeye mi? Hadi.
Gereği düşünüldü. Doğum ve sabıka kayıtlarının istenmesine, başka hususların düşünülmesine, davalının tanıklarına davetiye gönderilmesine,
Ayran buz, ayran buz, ayran buz. Ayran al abi, buz gibi abi. 32 dişe keman çaldırıyor abi. Ayran, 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 ayran.
Gel abi, duman üstünde. Ya bu adam bize bir şey sormuyor Ahmet. Bu ne biçim dava?
Ayran, ayran.
Karnım acıktı baba. Benim de baba. Köfte ekmek alalım.
Anladık lan. Patladınız mı?
Gidiyor muyuz abi?
Birazdan.
Ayran buz.
Birazdan olur mu be? Alışveriş yapacaktık.
Kız ne alışverişi şimdi? Sen şöyle otur. Dursun babama köfte söyle. Yumuşak ekmeğin arasına koysun.
Domatesi bol olsun Dursun.
Baba ayran.
Doldurayım mı abi?
Doldur bakalım.
Gidelim diyor bunlar ya.
Çarşıya çıkmadan dünyada adımımı atmam.
Ayıp değil mi? Bu kadar sipariş aldık köyden.
Daha bekleyecek miyiz abi?
Kardeşim, siz de sık boğaz etmeyin adamı. Aceleniz ne?
Vakitli gidelim, işimize bakalım.
Sen de minibüsün parasını bizden çıkaracaksın demek. Akıllısın be.
Ay bayılacağım vallahi artık.
Bunu kim istedi şimdi lan? Al bakayım.
Köfteler pişmedi mi daha?
Ne oldu köfteler aslanım?
Yunus, az para ver de gidelim.
Hazır abi, hemen.
Batırdınız beni Allahsızlar. Geç kalmayın ha. Bak herif söylenip duruyor.
Tamam.
Bundan sonraki duruşma ne zaman abi?
Niye soruyor? Sen de bizi maden buldun değil mi?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Nereye?
Duruşma var. Birazdan damlar bizim mahkemeciler.
Duruşma başlıyormuş.
Yol verin bakayım. Açılın mı? Bir şey almayın ha! Çekil bakayım. Şikayet edeceğim hepinizi. Burası pazar yeri mi adliye mi be?